Cumhuriyet Halk Partisi olarak barışın, toplumsal barışın, huzurun ve birlikte yaşama kültürünün sürekliliği için iktidar mücadelemiz sonuna kadar bedeli ne olursa olsun devam edecek.
Cumhuriyet Halk Partisi İnsan Haklarından Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Gülizar Biçer Karaca ziyaretlerde bulunmak amacıyla Hatay'a geldi. Karaca'nın ilk ziyareti Cumhuriyet Halk Partisi Hatay İl Başkanlığı oldu. Burada Karaca'yı Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekilleri Suzan Şahin, İsmet Tokdemir, Mehmet Güzelmansur, Cumhuriyet Halk Partisi Hatay İl Başkanı Hasan Ramiz Parlar ile Kadın ve Gençlik Kolları Başkanlarıyla partililer karşıladı. Parti binası toplantı salonunda gerçekleştirilen programda konuşan Cumhuriyet Halk Partisi İnsan Haklarından Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Gülizar Biçer Karaca, her ne olursa olsun Cumhuriyet Halk Partisi olarak insan hakları ihlali varsa bizler olayın takipçisi olacağız dedi.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak anayasal güvence altındaki temel hak ve hürriyetlerin dini, dili, ırkı, etnik kökeni, mezhebi, inancı, cinsiyeti ne olursa olsun herkesin eşitçe faydalanacağını yazan anayasal düzenleme ve uluslararası düzenlemelerde de ifade edildiği gibi tüm yurttaşlarımızın bu haklarından faydalanmaları ve ihlale uğrayan haklarının da Cumhuriyet Halk Partisi olarak sonuna kadar mücadelecisi olacağımızı bir kez daha buradan ifade etmek isterim.
Karaca, örselenen hukuk devletinin yeniden inşa edileceği sözünü verdi.
23'te Cumhuriyetimizin 100. yılında bu ülkede yaşayan tüm insanların hak ettiği gerçek demokrasiyi bu ülkeye getireceğimizi ve yurttaşlarımızın özgürlükler içerisinde anayasal güvence altındaki insan haklarına saygılı bir yönetim anlayışını ve her şeyden önce de hukuk devletinin, örselenen hukuk devletinin yeniden inşa edileceğinin sözünü vererek.
Cumhuriyet Halk Partisi Hatay İl Başkanı Hasan Ramiz Parlar da kısa bir konuşma yaptı.
Mağdurların haklarını korumak, insan haklarını çiğnenmesini engellemek için çok büyük bir mücadele vermekte. Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun önderliğinde bizlere öncülük etmektedir.
Cumhuriyet Halk Partisi İnsan Haklarından Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Gülizar Biçer Karaca ve beraberindeki heyet daha sonra Reyhanlı ve Kırıkhan ilçelerinde ziyaretler gerçekleştirdi. Buradaki ziyaretlerin ardından Genel Başkan Yardımcısı Gülizar Biçer Karaca Hatay'dan ayrıldı.